İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Başak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi sekiz Nisan Pazar günü. Şöyle fincanınızın içini görün Başaklar. Evet, her şeyi gönlünüzce yaşayacaksınız. Yani içinizden geçirdiğiniz, bir hayal kurduğunuz bir şeyler var. Bunları da oluşturmak için, zemini hazırlamak için elinizden geleni yapacak, yapacaksınız. Bir adım ileri, iki adım geri giden birisi var karşınızda. Yani ne umut verdiği belli, ne adım attığı belli. Sizi kara kara düşündürüyor. Ne yaptığını anlayamıyorsunuz aslında. Size böyle e, adım atmak isteyen biri var. Güç kuvvetle beraber aynı yolda yürüyelim, güç kuvvet alalım birbirimizden diye düşünüyor sanki. Bir evlilik teklifi gelecek birinize. Bayanlar için söyledim bunu. Her defasında bir özür dileyerek, dileyerek gelen ve bir şeyleri düzelteceğini söyleyerek gelen biri var. Ama arkası yok. Bu da sizi geriyor. Birine böyle bir yardıma gideceksiniz, eşyalarını toplamaya. Ve eşyalar toplanıp başka bir şehire doğru gidecek gibi. Kulaklarınızı çınlatan biri var. Sizin isminiz başka bir hanede sürekli geçiyor. Sadece mahkeme sonucunu bekliyorsunuz. O sonuçtan sonra bazı önemli kararlar alacaksınız. Sizin için iyi olacak, güzel olacak. Size bazı şeyleri yaptırmamak için önünüze geçen biri var. Yani burada e, önünüze geçiyor ve baskı yapılıyormuş gibi hissediyorsunuz kendinizde. Ama sizin gücünüzü, kuvvetiniz, kuvvetinizi, kolunuzu, kanadınızı kıran olmayacak. Bazı işle alakalı bir pişmanlıklarınız var. O da çok büyük bir paralar yatırdığınız için. Yani e, küçük paralara da çok büyük bir e, para kazan, yani hiç parasız bile çok büyük paralar kazanılabiliyor. Ama burada çok büyük bir paralar yatırdığınız için işle alakalı çok büyük bir pişmanlıklarınız var. Artık bundan sonra geçiş işinizi değiştirdiğiniz zaman çok büyük bir paralar yatırmayacaksınız.
Takip edemediğiniz bir işin arkasındasınız ama e, ne girdi, ne çıktı, kim nereye götürdü, ne aldı hiçbir şey bilmiyorsunuz biriniz. Yani birinin eline teslim etmişsiniz işi, hiçbir şekilde takip edemiyorsunuz çoklu işler yaptığınız için. Sizin hanenizden bir gururunuz olacak. Yani bir gurur olacak ve gurur duyacaksınız o kişiyle, eğitimiyle mi, evlendiği kişiyle mi, maddiyatla mı alakalı ama burada bir şeyler var. Hayatınızda bir canlanmalar olacak. Hayat umduğunuz gibi gidecek. Son günler sayıyorsunuz artık, haftalar, günler. Sizin hanenizde bir almaya meraklı olanlar var. Bir de dağıtmaya meraklı olanlar var. Bir şeyler alıyorsunuz. Bir iki gün, bir hafta kullanılıyor, bir başkalarına veriyorsunuz. Yani sürekli bir alma verme, alma verme bir şeyler var. Birinin hevesi çok çabuk geçiyor. Yani eşya mı alıyorsunuz artık, e, bir e, farklı bir şeyler mi alıyorsunuz? Kıyafet mi alıyorsunuz, oyuncak mı alıyorsunuz artık ya da farklı bir şeyler mi alıyorsunuz ama başkalarına gidiyor. <clears throat> Bir şekilde tutamadığınız bir paralar var sizin. Hanenizde tutamadığınız, har vurup harman savrulan bir paralar var. Yani e, çok tutumlu değilsiniz biriniz. Elinizden bir yandan giriyor, bir yandan çıkıyor. Çok paralar kazansanız da e, çıkan bir paralar da var. Kavuşma sevinci yaşayacaksınız ama kendi kan bağınızda olan birileriyle bir hasret, özlem gidereceksiniz. Bu sevgili ya da eş değil. Etrafı tellerle çevrilmiş bir şey nasip olacak size. Öyle öylece alacaksınız. Ya ev, ya arsa, ya tarla. Ama etrafı tellerle çevrili. Duvar yok, tel var. Siz ya torununuzu ya da çocuğunuzu çok özlediniz. Böyle tutup tutup havaya atıyorsunuz bu çocuğu. Ya da birini çok seviyorsunuz, yani birinin çocuğunu. Bir özlem var, hasret giderme var burada. Birini kapıdan kovacaksınız siz. Onca aylar geçmiş artık aradan. Çat kapı gelince e, çünkü vaatler, sözler de yerine gelmemiş. Bir oyalanmışsınız. Tam bir iki yıldır bekliyorsunuz zaten. Hep oyalanma, oyalanma. Ama üç ay sonra çat kapı gelecek, siz birini kovacaksınız evden. Çünkü sözler, vaatler yerine gelmediği için. Siz zannedeceksiniz ki gene e, ayrıldı geldi veya boşandı geldi. Öyle olmadığını anlayınca yine bir kopuş olacak. Yani boşa, boşa geliyor. Bu gelen kişi boşa geliyor. Çünkü sözleri, vaatleri e, yerine getirmeden bir hevesle geliyor. Ama olumsuz.
Bilinçli olarak sorunları çözmeyen bir kişi, ikili oynayan bir kişi var. Çat kapı gelecek kişi de. İkili oynuyor. Tam böyle on ikiden vuracağınız bir şeylerin içine doğru ilerliyorsunuz. Bu sefer cuk diye oturdu diyeceksiniz. İşlerle güçlerle bir şey. Şu an size bir, iki, üç iş yetmiyor. Yapıyorsunuz ama e, çok büyük yatırımlar da yapacaksınız. Yani e, o kazanma hırsınız var sizin. Kazanmak için eline, elinizden geleni yapacaksınız. Sizin bir işiniz bir koltukta olacak. Dişçi koltuğu gibi bir koltuk olmuş. Ama bu büro koltuğu da olabilir. Birine çalışma dedikçe inadına gidiyor, az bir paraya çalışıyor. Emeğine yazık oluyor. Çok kızıyorsunuz birine. Boşu boşuna bu kadar emek verip de az paraya çalışma diye. Sizi kızdıran birileri var. Hiç çalışmasa daha iyi çünkü çok ee, o para başka bir yerlerde gidiyor. Yani havaya giden bir para. Çok az bir paraya çalışıyor. Gülen bir yüz. Sanki böyle bir şeylere e, elektrik veriyor, enerji veriyor, sonra yok. Teklifleriniz bol olacak. Ortaklık teklifi de gelecek. Sanki sizi kaptırmamak için ya aşk konusunda ya da iş konusunda kartal gibi etrafınızda dönecek birisi var. Birilerine bir anlaşma yapmasın diye. Birine kime söylediniz? Evlenme teklifini alamayınca ben bir başkasıyla evleniyorum deyince çılgına dönmüş sanki. Ama kendi de etmiyor. Evlenme teklifini etmiyor. Ama evleneceğim deyince de sanki saçları diken diken oluyor. Bunun çözümünü bulacaksınız siz. Artık gözyaşlarınız bitiyor sizin. Bir anda bir şeye karar vermişken aniden karar da değiştirebiliyorsunuz siz. Bir U dönüşü yapacağınız bir şeyler olacak hayatınızda. Tam kırk beş gün sayısı yazmış. Tam kırk beş günün içinde bir mucize yaşayacaksınız. Bu bugünü hiç unutmayın. kırk beş gün içinde maddi olarak işle alakalı, kariyerle alakalı mucize yaşayacaksınız.
Burada evlenemediği için sanki bir erkek yüzü çıktı. Yani ailem istemiyor demiş çıkmış sanki. Yani bizim düğün yapacak bir paramız yok, durumumuz yok diyememiş. Ailem istemiyor. Hep bunu öne sürmüş. Ailem istemiyor, ailem istemiyor. Ailesi istiyor. Karışan yok. Herkes özgür. Ama burada maddi olarak ortaya konulacak bir şey yok. Düğün parası yok, nişan parası yok. Bunu söyleyememiş gururu yüzünden. Ama elindekini kaydırmış gitmiş. Fırsatları kaçırmış. Dürüst olamadığı için. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.